Belki botum yırtıldı. Oğlan belki montum yırtıldı. Hanım belki pardesüm eskidi. Evet.
Allah razı olsun.
Eyvallah. Çatı önemli. Şimdi biz bu caminin genel maliyet yüksek. Şimdi yeni boyalar çıkmış.
Evet müdürüm, o da çeşmelerle beraber meydan.
Biraz kış geçsin.
Sayın Başkanımıza teşekkür ediyorum. E, camimizin etrafını açtırdığımız gibi buraların da düzenlenmesinde emeği geçen herkese teşekkür ediyorum.
Her hafta farklı bir mahallede, farklı bir camide cuma namazında vatandaşla birlikte buluşuyoruz. Gitmiş olduğumuz yerlerde yapılan hizmetleri görüyoruz. Yapılan hizmetlerle birlikte yeni talepler tabii geliyor. Vatandaşlarımızla, muhtarlarımızla, cami cemaatiyle bir olarak onların çözüm noktasında gayret gösteriyoruz. Bugün Küplüpınar mahallemizdeyiz, Cavit Çağlar Camii'mizdeyiz. Camimiz hayırsever kişiler tarafından arsası verilmiş, inşaatı yapılmış. Tabii eskimiş ve etrafı da yoğun yapılara dolu olan bir e, camimizdi. Bizler yapmış olduğumuz çalışmalarla, kamulaştırmayla cami etrafını açtık, güzelleştirme yaptık. Tabii cami etrafının açılmasıyla birlikte e, cami ortaya çıktı ve yine buradaki taleple birlikte bu caminin çevresinin düzenlenmesi, boyasının, badanası yapması talep ediyor. İnşallah bunu da yaparak burasını güzel bir hale getireceğiz. Mahallelerimiz, camilerimiz bir buluşma noktası e, ve milletin toplandığı yerler. Dolayısıyla toplanılan yerde e, güzel hizmetler ortaya çıkıyor ve vatandaşlarımızın desteği de bizlerle birlikte biz de onlara hizmet etmeye devam ediyoruz. Hayırlı olsun diyorum.
Bak mamaya mı geldin? Bak uğraşamam seninle. İşim var gücüm var. Gel buraya.